Öleceksek adam gibi ölelim. Bunu başaralım. Bunu başaralım. Well, you know, Benden yarıştır. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisini gerektirir. Siz ne kadar sivillerin Gazze'deki, Filistin'deki mazlumların karşısındaysanız biz o kadar sivillerin, mazlumların, Filistinlilerin, Gazze'lilerin yanındayız. Arkadaşlar. Herkes sıksa, herkes gözünü yüzle, herkes sırtını dönse bile biz Türkiye olarak Filistin'e, Filistin, e, Filistin, e, Filistin e altına, Gazze'ye sırtımızı dönmeyecek. Gözümüzü yummayacak gazze için haykırmaktan vazgeçmeyelim. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ey İslam dünyası, Mısır'da kardeşleriniz katlediliyor. Allah Allah. Mısır'da milli irade katledilirken susanlar şu, şu anda millet katledilirken aynı şekilde susuyorlar. Suriye'de de fark etmediniz. Yüz bin insan orada öldürüldü, sesiniz çıkmadı. Hala susuyor. Ama şunu unutmayın ki yarın aynı şey sizin de başınıza gelir. Gece, de, benim için de bundan Gece, böyle, bundan böyle dağın bitmiştir. Doğu. Daha da olsa gelmez. İstanbul'da sokaktaki şiddet eylemlerini canlı yayında saatlerce anlatan BBC, CNN, diğer uluslararası medya. Mısır'da darbe yapıldı. Şimdi katliam yapılıyor. Bunu neden görmüyorsunuz? Neden duymuyorsunuz? Çünkü işinize geldi. Mızrak artık çuvala sığmıyor. Alma mazlumun ahını çıkar aheste Onun bilmem nerede medya mensubu varmış, onun bilmem nerede ne bağlantısı varmış, onun bilmem nerede ne görüntüleri varmış. O onunla görüşüyormuş, bu bununla görüşüyormuş. İçeriden aldıkları bilmem ne haberle. Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke. Millet yönetiyoruz, millet. Oyuncak değil. Bunu burada tekrar okuyorum. Minareler süngü kubbeler mifer, camiler kuşlamız, müminler asker. Bu işin derslisiyim, ülkemin sevdalısıyım, böyle küçük siyasi hesaplar içinde olmadım, olmayacağım. Bunları lütfen patronlarına bunu söyleyecek irade sende yok, söylesen de zaten netice alamazsın. Bu ara çünkü tamamıyla iftira üzerine kurulu bir dünyayı kurdular. Zaten Maşallah rüyalara da gayet güzel itibat ediyorlar ve tweetlerin iki katına artırılmasını söylüyorlar. İki katına artırılması için de Fedbay'ı aldığınıza göre sen de tweetlerde artık iki katıyla uygulamaya devam ediyor.